Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz BAP Hoca'nın dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kesirler konusunda sayı doğrusunda gösterim nasıl olur bunu işleyeceğiz. Şimdi örneğimizle dersimize başlamak istiyorum. Çünkü sayı doğrusunda gösterim örnekle çok daha tatlı oluyor ve çok da sevdiğim bir konudur. Hemen sizleri bekletmeden bu güzel derse başlıyorum. Şimdi çocuklar hem de bir tekrar etmiş olalım. Size şöyle bir soru sorarak başlamak istiyorum. üç bölü yedi kesrini görüyorsunuz. Bu kesrin payında kaç var? Söyleyin bakalım ekran başında. Harikasınız. üç var. Paydasında kaç var? Süper, yedi var. Şimdi BAP hocam sen niye bunu yaptın diyeceksin belki. Çocuklar sayı doğrusunda göstermenin kerameti burada. Yani payın ve paydanın birer anlamı var. İsterseniz işe paydayla başlayalım, tamam mı? Şimdi payda bizim sayı doğrusunda sıfır ile bir arasını kaç parçaya ayırmamız gerektiğini veriyor. Payda sıfır ile bir arası kaç parçaya ayrılacak? Bize onu gösteriyor. Tamam mı? Ayrılacağını gösterir. Bakın paydanın şimdiki görevi ne yaptı? Değişti. Bir de ben e, özellikle burada çok büyük bir hata yapıyor bazı öğrenciler. O yüzden dikkatinizi bir şeye daha çekmek istiyorum. Şimdi biz diyoruz ki sıfır ile birin arasında tam yedi tane parça olacak. Dikkat ediyorsunuz, çubukların sayısı değil çocuklar, tamam mı? Şimdi izleyin, sıfırı koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hatta hatta ben hep derim ki ya çocuklar hani koyuyorsunuz ya, bir kere daha işi sağlama almak için şunu yapın. Şimdi sayıyorum bakın sıfır ile bir arasını. Parça dediğimiz şey iki tane çubuğun arasıdır. Dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Gördünüz mü? Ne kadar tatlı oldu. Peki öğretmenim pay o zaman bize burada neyi gösteriyor? Kaçıncı parçayı alacağımızı gösteriyor. Tamam mı? Kaçıncı parçayı alacağımızı gösterir. Bakın pay ve paydanın anlamı yine ortaya çıktı. O zaman biz burada demek ki üçüncü parçayı alacağız. Hadi başlayalım. bir, iki, üç. Üçüncü parçanın bittiği yere şöyle kocaman bir Nokta koyabilirsiniz. Şöyle bir ok koyabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. İşte sevgili öğrenciler, üç bölü yedi kesrinin sayı doğrusunda gösterimi bu şekilde ve bu kadar. Çok eğlenceli değil mi? Bence çok eğlenceli. Daha durun neler neler hazırladım. Oo, harika. Şimdi sizinle birlikte yine soru cevap yaparak bunu göstereceğiz. Hem de üç tane kesir. İlk kesirin okunuşunu söyleyin bakalım ekran başından. Süper. bir bölü dört ya da dörtte bir. Harikasınız. Peki şimdi ben tekrar size soruyorum. sıfır ile bir arasını ben kaç parçaya ayırmalıyım bu kesiri göstermek için? Süper. dört parçaya. Hadi başlayalım. Sıfırımızı koyduk. bir, iki, üç, dört. Birimizi yazdık. Gerçekten sayalım mı? bir, iki, üç ve dört parça. Harika. Kaçıncıyı alacağız çocuklar? Birinciyi alacağız. O zaman birincinin olduğu yere yine ya böyle yuvarlak koyun ya okla gösterin ama bir şekilde gösterin çocuklar. Peki alttaki kesirimizle devam edelim. beş bölü sekiz değil mi? Şimdi sıfır ile birin arasını kaç parçaya ayıracağız çocuklar? Söyleyin bakalım. Süpersiniz, sekiz parçaya. Bakın yazdıktan sonra bence başlayın saymaya. Böyle de olur, çok da güzel olur, tamam mı? Yani sıfırı koyun benim gibi, ondan sonra üstüne saymaya başlayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Ne yaptık? biri koyduk. Hatta yine isterseniz emin olmak adına bunu yapın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Demek ki doğru. Kaçıncıyı alacağız çocuklar? Beşinciyi. bir, iki, üç, dört. Beşinci parçanın bittiği yer bizim beş bölü sekiz kesrimiz oluyor. Peki hadi okuyun bakalım bu kesri. Süper. yedi bölü on. Peki kaç parçaya ayıracağız burada çocuklar? Harikasınız, on parçaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Peki yine gösterelim mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaçıncıyı alacağız çocuklar? Yedinciyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki aradığımız kesir gösterimi işte çocuklar bu şekilde. Böyle basit bir şekilde sayı doğrusunda gösterim yapabiliyorsunuz. Peki Şimdi ne yapacağız sizlerle birlikte? Sayı doğrusunda gösterilen kesirleri bulacağız. Bir şey söyleyeyim mi? Burası daha da eğlenceli. Yemin ediyorum çok eğlenceli. Şimdi bir tanesini hemen anlatarak işe başlamak istiyorum. Bakın biz pay ve paydadan bahsettik değil mi? Bence şöyle kesir çizgilerimizi hazırlayarak işimize başlayalım. Peki sıfır ile birin arasında kaç parça varsa bu nereyi veriyordu çocuklar? Paydayı veriyordu. O zaman sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Demek ki paydamız yedi. Peki kaçıncıya nokta konmuş? bir, iki, üç, dört, beşinciye. Demek ki payımıza da kaç yazacağız çocuklar? beş bölü yedi yazacağız. Peki devam edelim ikinci sayı doğrumuzla. Hemen sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı parçaya ayrılmış. Demek ki paydamız altı. Peki kaçıncıya nokta koyduk? Birinciye. Demek ki payımız bir olacak çocuklar. Geldik aşağıdakine. Şimdi yine sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parça. Yani paydamız dokuz olacak. Kaçıncı? bir, iki, üçüncü parça olduğu için payımıza da üç yazacağız ve bu işi burada bitireceğiz çocuklar. Yine BAP Hoca'yla bir dersin sonuna geldik. Beğenmeyi, izlemeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.